De benzemiyor.
Evet arkadaşlar, bugün ben bir oyun yaptım.
Fırtına Bir
Like'larla hazırlıysa o zaman hemen videomuza başlayalım.
Sonuna yakınlar.
Biraz şöyle bir gezelim de sonra oyunumuza geçeriz. Nereye gidiyoruz?
Avustralya'nın merkezine doğru ilerlemeye devam edildikçe manzara bir kez daha değişir. Ağaçlar ve otlar ortadan kaybolur.
Ne yapıyoruz?
Tarih öncesi zamanlarda devasa kıta kuzeye doğru sürüklenirken tropikal kuşağa girdiğinde büyük bir hızla ısınmaya başladı. Binlerce yıl süren bu ısınma sonucunda merkezdeki çayırlar kurudu, göller ve nehirler buharlaşıp yok oldu.
Evimi kötü ya.
Sıcak esen rüzgarlar bölgedeki kayaları parçalayarak un ufak etti. Günümüzde Avustralya'nın merkezi büyük bir çölden ibaret. Öylesine uçsuz bucaksız ki insan aklı kavramakta zorlanıyor.
Son son.
Kuzeye doğru yol alan bu sel 1000 kilometre uzunluğunda.
Son gerçekten
Saatte 80 kilometre hızla gidiyor ama kıtanın merkezini boydan boya kat etmesi neredeyse 3 gün sürecek.
sıfır oyuncu var şu an. Arkadaşlar gel.
Günümüz Avustralya'sı üstünde insanların yaşadığı kıtaların içinde en kurak
Arkadaşlar şimdi göstereceğim, bakın böyle.
Ağaç
Oradan böyle atıyoruz.
boşuna yağmur
<laughs>
Uzaydan bakıldığında kıta adeta kül olmuş
Sonra buraya atlıyoruz. Ya bekleyeceksin, şuraya geçecek.
Sıcak rüzgarla toza dönen kayalar.
<laughs> Sen atlayamadan nasıl geçiyor.
Kaya
Şükür geçiyor. <laughs>
Türkiye'deki bölgeyi etkileyen rüzgar yönleri görünüyor.
Geçti.
Adeta insanın dokusu erimiş ve yaşlı kemikler oluşmuş gibi.
Yok.
Bunlar zamanla olan ve dağların
Arkadaşlar şöyle. Benim orada bir sıkıntı var. Arkadaşlar burada sıkıntı var. Arkadaşlar bunu düzelteceğim.
muhteşem bir kaya dağı yükseliyor. Uluru. Bundan Yaklaşık 60 bin yıl önce buraya gelen insanların kutsal kabul ettiği kaya. Etrafta neredeyse hiç toprak yok. Burada ancak bitki ve taşlar var. Ayrıca uzun süre kurumadan kalabilen su kaynağı.
<laughs>
Burası ancak bitki ayaklı canlıların yaşayabileceği
Arkadaşlar çıkamıyoruz.
sürüngenlerin vatanı burası.
Diye bir şey olacağım ben.
Avustralya'da diğer kıtalardan çok daha fazla sayıda kertenkele türü var. Bu bir kertenkele. 2 metrelik boyuyla varanda denilen dev kertenkelelerin en büyüğü ve su arıyor. Bu bölgeye yılda sadece bir veya iki kez yağmur yağar. Ve yağmur olmadığı zaman kertenkeleler su ihtiyaçlarını bu kertenkeleleri yiyerek kaçabilecekleri birden fazla çeşit var.
<laughs>
Sakallı ejderler, mavi ve yeşil kertenkeleler
Arkadaşlar
ve dikenli ejderler.
buradan böyle bitiriyoruz. Böyle olacak arkadaşlar.
Hepsinin üzerinde başka bir şey.
Nasıl ki ne?
Dikenli ejderler su ihtiyacını önleyince dikenli avlarlar. Sadece değil, başka yerine ve yaşadıkları su ihtiyacını giderdiği yüzlerce Tepedeki fırtına bulutlarının çoğu enkazda yağmur bırakmadan geri çekiliyor.
Arkadaşlar. Anne ekranı. Nereye gitti?
Yağmurlar kısa sürede
Evet. O şehir odasına geldik. Ortadan buradan geçeyim.
Herkes bu az rastlanır fırsattan olabildiğince yararlanmaya çalışıyor. Hava öylesine sıcak ki su damlaları dakikalar içinde buharlaşıp kaybolacak. Fakat dikenli ejderin buna karşı bir önlemi var.
Önce küçük bir su birikintisi buluyor. Sadece birkaç milimetre derinliğinde. Dikenli ejder kenetlenerek bekliyor.
Arkadaşlar oynuyor. Yok yok. O bir güzel yani. O güzel, ben bunu sevdim yani.
Hayvanın derisi bir sakallı
Ama bu ağaçları neden koymuş bilmiyorum. Ağaçları olsaydı daha güzel olacaktı ama benim de güzel yani arkadaşlar.
Derisindeki açık kanallardan suyu ve nemi kılcal hareketten yararlanarak topluyor, vücudunun içindeki birbirine bağlı kanallar aracılığıyla dolaştırarak tüm vücuda yayıyor.
Nasıl tutuyor? Nasıl?
Bu arada başını yukarıda tutarak herhangi bir tehlikeye karşı da tetikte bekliyor ve kanallar aracılığıyla emilen su ağzına ulaşınca içiyor.
Ne oluyor be? Arkadaşlar ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar.
Bir perenti kertenkelesi ortalama bir dikenli ejderden yaklaşık 200 kat minik su birikintileri veya damlalar onun işini görmez.
Ya baba video çekiyorum, video. Video çekiyorum. Video çekiyorum.
Perentiye gereken şöyle sulu bir kertenkele.
Kim? O da yıkanmak istiyor. Çok kaşınıyor. Neyse yıkayalım onu bugün.
Perentinin ağzındaki yeterince hızlı hareket edemeyen bir sakallı ejder. Bir perenti bile zaman zaman susuzluğunu tamamen giderme fırsatı bulur. Fakat öyle bir tür var ki Avustralya çölünü tam anlamıyla fethetmiştir. Onlar suyun ayağına gelmesini beklemez. Kendileri suyun peşine düşer ve bu uğurda bazen günde 500 kilometre yol kat ederler. Bunlar Avustralya'nın en dayanıklı hayvanları.
Arkadaşlar.
Karşınızda
Bakalım neymiş? Ne geldi? Bu hoş değil diyor ya. Ne oluyor?
sürü üyeleri haftalardır birlikte yolculuk ediyor.
Hiçbir şey anlamadım ya.
Tabii bu durum kaçınılmaz olarak bazı aile içi tartışmalara yol açıyor.
Çok uzattım ve çok uzattım ve çok uzattım ve evet.
Gerçekten çok büyük bir sürü bu. Şu anda havada 10.000'den fazla muhabbet kuşu uçuyor.
Hoşuma gitmiyor. Ya. Hoşuma gitmiyor. Ve şöyle ya.
Üstelik her biri fena halde
Şöyle ya.
Her ne kadar belli bir ikincisi bulmuş olsalar da dikkatli olmalarında yarar var.
Gerçekten hoş değil.
Bir şahin, üstelik muhabbet kuşuyla beslenenlerden biri.
Yani.
Tavukları açsana da dursun.
Şahin yerde olduğu sürece muhabbet kuşları korkmadan uçmaya gidiyor.
Arkadaşlar ya.
Çıksın aradan. Zeynep bunu da verelim Zeynep'in.
Video çekiyordum. Ya anne bir dur bir dur bir dur bir.
Şurasını
Anne video çekiyorum.
şey olarak sarmalar. İşe yaramıyor ya, odun aslında ondan sonra.
Ya anne video çekiyorum.
Zaten şahin bir kez havalandığında muhabbet kuşları tehlikede demektir. Üstelik buradaki tek yırtıcı kuş şahinleri değil. Muhabbet kuşlarının basit ama çok etkili bir savunma yöntemi var.
Siz 3 o orada.
Hepsi aynı anda kanat çırpmaya başlıyor. Bir yırtıcı kuşun tek bir ava birkaç saniye süreyle kilitlenmesi lazım ki onu yakalayabilsin. Ama bu hengamede odaklanmak bile çok zor.
Arkadaşlar ne oluyor yani? Bu ne kadar çapkın şey.
Her halinde uçmak muhabbet kuşlarını güvende tutmaya yetiyor ama çaresizce
Buna da girin yani. Bak oldu. Ne? Nereye gitti? Ha oraya gitti. Ha, orada orada. Gördüm.
İçlerinden cesur
Evet geldik. Ne oldu bu ya? Bir şey kapatacağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.